Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Yani Natural Disaster Survival, doğal afet demek. Onu oynayacağız. O zaman başlayalım arkadaşlar. Sesini kısalım. Kıstık. Aşağıdan sesler geliyorsa özür dilerim. Sitede çocuklar çıktı. Küçük çocuklar ses çıkartıyorlar. Umarım sesleri çok fazla gelmemiştir. Rahatsız edici olmamıştır. Bir önceki videoda ne gelmişti ne gelmişti hatırlayamıyorum ya. Görevli seksek challenge gelmişti. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Buna çıkabiliyoruz mu? Water Park'taki gibi run yok ya. Disaster warning, warning. Bir önceki video uzun olmuş. 8 dakikalık bir şey olmuştu. Çok uzun çekmek istemiyorum. Bazı yerleri alıyorum. Ben neden canım gidiyor ya durup dururken? Bir şey yok. Yağmur mu yağıyor? Ay, yağmur damlası insanı öldürür mü? <gasps> Yetişemeyeceğiz değil mi oraya? Yetişemeyeceğiz değil mi? Yetiştik. Yetiştik vallahi yetiştik. Billahi yetiştik son anda. Canımız gram kaldı derken öldük kardeş, öldük. Ulan atarım lan kendimi. Arkadaşlar, sanırım şuraya sığınmıştık. Bir bakalım. Dur, belki şöyle gözükür. Ay arkadaşlar, şuraya sığındık galiba. Ha, hiçbir şey gözükmüyor. Hı. Şurada bir tane kırmızı yer mi var? Oraya sığındık. Biraz indirelim kendimizi aşağı. Değişik bir şeyler oluyor. Hala bitmedi mi ya? Heh, bitmiş. O zaman arkadaşlar gelsin bir sonraki görev. Ben tekrar geleyim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldi. Şimdi tekrar oynayabiliriz güzelce ne. Burada böyle havuz gibi bir şey var. Gördüğünüz üzere. Ben şuraya çıkmak istiyorum. Hemen çıkacağım. Arkadaşlar bir sonraki videomda tek renk, bir gün tek renk videosu gelecek. Hangi renk olacağını belirlemedim ama kapak resmini şeyini falan her şeyini hazırladım kameramdan. Öyle.
Flash Food, Seek, Hike and Stable Ground. <laughs> Bir şey bilmiyorum ama okuyorum öylesine işte. Ne yağıyor, ne yağıyor? Bir şey var orada. Dur kendimizi yine uzaklaştıralım bakalım. <gasps> Sel abi. Abim sel abim. Şuraya gitmem lazım. Şuraya gitmem lazım. Çık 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 çık. Eyvah. Çık şuraya gitmem lazım. Çık. Çık. Hadi. Öleceğiz, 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 öleceğiz. Yaşayan var mı da? Oo varmış. Çok az süre verdiler ya. Sadece bir kişi kazanmış. Evet arkadaşlar, o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Bay bay.